Ve minha ma ebrazehu lil ayani min halgihi ala etemmi vücuhil kemali vel celal. Allah Teala Hazretleri Resul-i Ekrem'ini mükemmel bir görünümde, mükemmel bir fiziki görünümde ve heybette yarattı. İnsan güzeliydi bizim Peygamberimiz. Bütün güzellikleri Allah Teala Hazretleri ona ihsan etmişti. Ve ona bahşettiği güzellikleri, heybeti, insanların gönlünde onu gördüğü vakit hasıl olan saygıyı gözler önüne serdi. Ve tahsisihi bil mehasinil cemileti vel ahlakil hamideti vel mezahibil kerimeti vel fadailil adideti. Ne güzel anlatıyor müellifimiz. Şiir gibi bir dille Allah Teala'nın Resul-i Ekrem Efendimiz'e lütfettiği güzellikleri anlatıyor. Diyor ki Allah Teala Hazretleri peygamberine pek güzel davranışlar ve iyi huylar verdi. Ona insanlarla iyi geçinme kabiliyeti lütfetti, verdi. Ve ona daha nice faziletler verdi, nice mükemmellikler, erdemler verdi. Güzel davranışlar verdi, iyi huylar verdi, insanlarla güzel geçinme kabiliyeti verdi ve daha saymakla bitiremeyeceğimiz güzellikler verdi diyor. Böyle değil midir sevgili kardeşlerim? İnsan vardır, yanında 3-5 dakika duramazsınız. Suratı asıktır. Ağzından güzel sözler çıkmaz. Kırıcıdır. Efendim. Oraya geldiğinize pişman olursunuz. Bir an önce kalkıp gitmek istersiniz. Öyle de insan vardır ki Resul-i Ekrem Efendimiz gibi yüzüne bakmaktan dolayı mest olursunuz. Öyle güzel bir insandır. Ağzından hep güzel sözler çıkar. İnsanlara iltifat eder. Beşuş çehrelidir, gülümser bir yüzü var.
İşte bizim Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle güzelliklere sahipti. Ve te'yidihi bil mucizatil bahira vel berahinil vadiha vel keramatil beyine. Allah Teala Hazretleri aziz peygamberini o devirde yaşayanların, çağdaşlarının gördüğü ve ona yetişenlerin müşahede ettiği mucizelerle destekledi. Yani Resul-i Ekrem'ini göndermekle kalmadı. O devirde yaşayanların gördüğü çeşitli mucizeler verdi. Peygamber olduğunu ortaya koyan mucizeler lütfetti ki inşallah haftalarca okuyacağız o mucizeleri. Allah nasip eder oraya gelirsek inşallah. Elleti şahedeha men asarahu ve ra'aha men edrekehu ve alimeha ilme yakinin men ca'e ba'dehu. Daha sonraki nesillerin, insanların görmüş gibi bildiği, görmedikleri halde görmüş gibi bildiği, insanı hayran bırakan mucizelerle onu güçlendirdi, destekledi. Evet, biz görmedik ama görmüş gibi biliyoruz. Çünkü kitaplarımız, hadis kitaplarımız bize bunları anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği mucizeleri anlatıyor. Ayrıca Cenab-ı Hak onu karşı konulmaz delillerle ve olağanüstü olaylarla destekledi. Onu, onun peygamber olduğunu gösteren, Allah'ın Resulü olduğunu gösteren öyle deliller bahşetti ki ona, kimse ona itiraz edemedi. Etse bile cılız itirazlar. Allah hidayetini nasip etmemişse adam çırpınır durur işte. Gözünün önünde ayın ikiye yarıldığını görse bu ne büyük bir büyüdür yani. Ne sihirbazmış der yani. Öyle dediler nitekim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği mucizeler karşısında adamlar hayran kalacaklarına, Allah deyip Müslüman olacaklarına Allah Allah dediler ya şu adama bak ne sihirbaz, biz böylesini görmedik şimdiye kadar dediler. Hidayet Allah'ın elinde olan bir şey kardeşler. Yani Allah Teala kime lütfederse o doğru yolu bulur. Yoksa böyle itiraz eder durur.
Hattenteha ilmu hakikati zalike ileyna. Allah Teala Hazretlerinin Resul-i Ekrem'ini çeşitli mucizelerle ve başka delillerle desteklediğine dair bilgiler bize kadar geldi. Biz biliyoruz diyor müellifimiz. Elhamdülillah biz de biliyoruz. Kendisi bundan 900 küsür sene önce vefat etmiş bir alim. Öyle bir eser ortaya koymuş ki efendim, güzelliği dillere destan ve her memlekette okunan, istifade edilen, Resulullah aşkını besleyen bir eser. Şifa-i Şerif. Ve fadat envaruhu aleyna sallallahu aleyhi ve selleme kesira. Ve fahri kainat sallallahu aleyhi ve selleme iman ettiğimiz için onun nuru bizim üzerimize de aksetti diyor. Elhamdülillah. Onun nuru kendisine gönülden bağlanan, ona iman eden insanların üzerine yansır. Onun nuru işte bu güzel yüzlere de elhamdülillah yansımış. Müslümanın yüzüne baktığınız vakit onun gönlündeki imanın parıltısını fark edersiniz. Tertemiz bir yüz, insanlara kötülük gelmeyeceği anlaşılan bir güzel çehre, elhamdülillah. Şimdi sevgili kardeşlerim, müellifimiz ilk delili bize sunacak. Biz biliyorsunuz yakın zamanda Şemail-i Şerif okuduk, bitirdik 2 yıl zarfında. Ve her hadisin de başında bir senet okuduk. Tirmizi 279'da vefat ettiği için, yani 3. asırda, 3. Hicri asırda, Peygamber Efendimiz'e 3 kişiyle, 4 kişiyle, 5 kişiyle, 6 kişiyle varan senetlerle, yani ben filandan duydum, o filandan duydu, o falandan duydu diye hadisleri ulaştırıyordu. Ama bizim müellifimiz 544'te vefat etti. Şimdi bakınız, Allah ondan razı olsun, her hadisin başında senet zikretmemiş. Şimdi bakınız, bir zikrettiği, edeceği senedi okuyacağız. Diyor ki yani ben filan hocamdan şimdi size söyleyeceğim hadisi duydum. O hocam falan hocasından duydu, o falandan duydu derken bakınız ne kadar uzun bir senet. Bereket böyle çok az senet okuyacağız. Diyor ki Haddesena el-Kadı eş-Şehid Ebu Ali el-Hüseyin ibn Muhammedin el-Hafız rahimehullah. Kıraeten minni aleyhi. Kâle haddesena Ebu'l Hüseyin el-Mübarek bin Abdülcebbar ve Ebu'l Fadl Ahmet bin Hayrun. Kâle. İki hocasından almış o da. Onlar da diyorlar ki haddesena Ebu Ya'la el-Baghdadiyyü kâle haddesena Ebu Ali es-Sinciyyü kâle haddesena Muhammed ibn Ahmed ibn Mahbub kâle haddesena Ebu İsa bin Sevre el-Hafız. Ebu İsa bin Sevre işte bizim İmam Tirmizi'miz. Ona geldik. Kâle haddesena İshak ibn Mansur haddesena Abdurrazzak ahberena Ma'merun an Katadete an Enes'in radıyallahu anh. Böyle uzun bir senetle şu hadisi şerifi müellifimiz bize naklediyor. Bu hadisi demek ki kim rivayet ediyor ashab-ı kiramdan? Enes bin Malik radıyallahu anh. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetkarı, ona 10 yıl müddetle hizmet eden Enes Hazretleri diyor ki: Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme ütiye bil buraki leylete üsriye bihi mülcemen müsrecen festas'abe aleyh. İsra gecesinde, yani miracın olduğu gecede, Miraç gecesinde Peygamber Efendimiz'e Burak getirildi. Ağzındaki gem ile sırtındaki eğerle birlikte. Burak getirilmiş. Ağzında gem varmış, sırtında da eğer varmış. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin yanına getirildi. Allah'ın elçisi ona bineceği sırada Burak huysuzlandı. Öyle atlar vardır ya hani, üzerine binileceği sırada hırçınlaşır. Burak da öyle yaptı. Çünkü ona peygamberler biniyordu. Efendim. O da ilk defa sırtına binecek bir peygamberi azimüşşanı görünce bilemediği için kıymetini tedirgin oldu. Fekale lehu Cibril. Cebrail aleyhisselam Burak'a dedi ki: Ebi Muhammedin tef'alu haza. Sen bu hırçınlığı Muhammed aleyhisselama mı gösteriyorsun? Ey Burak, sen ona mı huysuzluk yapıyorsun? Fema rakibeke ahadun ekremu alallahi minhu.
Şimdiye kadar senin üzerine Allah Teala'nın ondan daha değerli kabul ettiği biri binmedi. Allah Teala'nın en değerli insan, en değerli peygamber olarak kabul ettiği biri senin üstüne binecek. Ne yapıyorsun? Dedi. Kale, ravi diyor ki ferfatta arakı. O zaman Burak yaptığı huysuzluğun utancından dolayı ter içinde kaldı. Bilemediği için sırtına kimin bineceğini utandı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bineceğini anlayınca efendim rahatladı ve yaptığı hırçınlıktan dolayı mahcup oldu, utandı. Sevgili kardeşlerim, Burak dediğimiz binit beyaz renkli bir binektir. Ata benzeyen bir binektir. Katırdan küçük, eşekten de büyük bir binek olduğu tarif ediliyor. Özelliği adımını gördüğü yere atıyor. Yani gözü nereye bakıyorsa, nereye görüyorsa adımını oraya atıyor. Şimşek kelimesinin Arapçası berk'tir. Berk. B, R, Kaf. Burak aynı kökte. Yani şimşek gibi giden hayvan manasında. Yani Burak şimşek hızıyla gittiği için ona bu ad verilmiştir. Evet. Demek ki Miraç gecesinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bineceği Burak onu o gün tanımış. Ve şanını, şerefini Cebrail aleyhisselam'dan öğrendiği için de yaptığı huysuzluktan dolayı mahcup olmuş.